LGS Hazırlık 1 dakika 1 konu Milli Mücadele Hazırlık Dönemi Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar. Meclisin açılması İtilaf Devletleri İstanbul hükümetini rahatsız etti. İtilaf Devletleri'nin desteğiyle Milli Mücadele karşıtı olan Damat Ferit Paşa tekrar sadrazamlığa getirildi. İstanbul hükümetince milli mücadele aleyhine, milli mücadele engellemek için Şeyhülislam fetvası alındı. Bu fetva İtilaf Devletleri uçaklarıyla Anadolu'ya dağıtıldı. Mustafa Kemal ve arkadaşlarına kendilerinin olmadığı bir mahkemede haklarında idam kararı çıkarıldı. Bu gelişmeler üzerine Anadolu'nun çeşitli yerlerinde isyanlar çıktı. İlk olarak azınlıkların çıkardığı Rum ve Ermeni isyanları, İstanbul hükümetine çıkarılan Kuvayi İnzibatiye, Kuvayi Milliye'yi yok etmek için kurulan Hilafet Ordusu ve Balıkesir çevresinde Ahmet Anzavur ayaklanması. Daha önce Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan isyan edenler Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe. Kuvayi Milliyeciler de düzenli orduya katılmak istemedikleri için isyan etmişlerdir. Bunun haricinde İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerince Anadolu'nun çeşitli yerlerinde farklı isimlerle isyanların çıktığını görmekteyiz.